Beren var. Bak Beren var ya. Ne iyi oldu da geldik şu pizzacıya. Şuraya bak. Ya oğlum ama reklamlarda böyle değildi. Değil mi?
Evet, bu arada bu ne? Iy, her yer çok kirli.
Ay, yerlere bak.
Iy.
Bunlar ne? Adam yere işemiş.
Bu ne?
Neyse. Oğlum.
Neyse bir fırıncıyla konuşalım.
Dur oğlum bir dakika, bunlar ne lan? Bunlar içeri doğru gidiyor. Beren. Şimdi geri dön diyor. Bunlar ne?
Çok kötü oldu bu.
Dur dur dur. Neyse Beren gel eve gidelim. Eve gidelim gel. Kapı kapalı. Beren kapı kapalı. Arkadaşlar kapıyı kapamışlar.
Allah kahretmesin.
Neyse. Oğlum buradan bunun ne işi var ya? Ya bir de yer altına iniyoruz, çok korkunç. Ben burada kalacağım. Neyse. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Beren'le birlikte kötü pizzacıdan kaçıyor.
Kaçış oynayacağız.
Da bu ne?
Uh-oh.
Adamlar bize yanlış yeri göstermişler.
Oh. Arkadaşlar.
Sıra sıra oynuyoruz. Beren başladı tabii ki de.
Arkadaşlar yani ben neden kendi telefonumla oynamıyorum? Çünkü benimkisinde Roblox yok.
Evet, kapandı ve yükleyemiyoruz.
Evet.
Burada ne?
Burada.
Lan bu ne? Beren espri yapsana.
Şu an aklıma gelince yaparım. Arkadaşlar sizin de birazcık Edebali bitir.
Aa, gördün mü? Gördün mü? Gördün mü?
Evet. Edebali bitirene kadar bari sizinle birazcık sohbet edelim. Evet, şu an korkuyorum. Geliyor.
Arkadan pizzacı geliyor. Pizzacı geliyor.
Geliyor. Aa!
Oğlum ne istedin benden? Ne oluyor?
Oh.
Ah, konuşmayacağım. Her hobi de aynı şey. Her hobi de aynı şey.
Gerçekten arkadaşlar yani bazı obilerden bıktım artık.
Hepsi aynı. Hepsi aynı. Hepsi aynı. Ne yapıyorum lan?
Lan düşmemişiz arkadaşlar.
Ama düştüm. Evet artık ben düştüm.
Arkadaşlar bir bölümü de geçemedik yani.
Yani o kadar nubuz biz. O kadar nubuz.
Arkadaşlar düşmedim, düşmedim.
Düşmedin.
Düşmedim, düşmedim. Arkadaşlar.
Beren ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bir şey buldum.
Beren oyunun hilesini buldu.
Beren oyunun hilesini nereden buldun?
Bilmiyorum.
Koş koş koş. Bak panik yapma. Sıra sıra oynuyoruz zaten. Bak öleceksin şimdi.
Ölmeyeceğim şimdi. Don geliyor.
Aa Beren dur. Beren.
Work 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 work.
Beren ya bir işe ya. İşesene be.
İşemeyeceğim.
İşe. Ne işemiyorsun? Yok bunlar çok pis. En azından bu daha temiz. Dur. Bari şu daha kapalı.
Bir tuvaletimi yapayım arkadaşlar, geliyoruz.
Bir yapalım. Ya bu daha iyi bari. Ya buna giremiyorum. İlla buna gireceğiz. Evet buna da giremiyorum. Pisuvara yapacağım. Oh tamam. Devam.
Devam ki derken bu ne?
Ah! Beren kapıdan dışarı bak.
Arkadaşlar şu an. Aa! Örümcek ağına dokunma.
Beren korkunç efekt yapma.
Ne?
Korkunç efekt yapma. Hop. Ya efekt yapıyorsun ya. Dikkatimi bozuyorsun. Siz duymuyorsunuz galiba ama.
Arkadaşlar yine sıra bende.
Evet yine bunda.
Zortingel.
Lan oğlum bir geçemedik. Tamam bu sefer geçeceğim. Bu sefer geçeceğim.
Evet.
En azından birinciyi. Ya ne alaka? Ben çık şundan.
Hayır. <laughs> Edebali gerçekten geçti.
Bir dakika dur, değmedim değmedim değmedim.
Vallahi mı?
Değmedim ki. Hoppa. Oh, hop. Hop. Ya.
Aa.
Örümcek ağınıza başlarım ha. Nasıl bir pizzacıya da geldiysek.
Gerçekten. Senin internetten bulduğun her şey zaten yani
Ayransın.
hayranım. Çiğ köfte ayran, ben sana hayran. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ama.
İlerle ilerle oğlum. Zamanla kapanıyor. Zamanla kapanıyor.
Oy arkadaşlar.
Zamanla kapanıyor. İlerle ilerle. Zamanla kapanıyor. Nasıl geçtin lan?
Neden? Çünkü şeylere basmaman gerekiyordu.
Ya nereden biliyorsun sen?
Sen nereden bilmiyorsun? Arkadaşlar süzülerek öldüm.
Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum.
Kanatlarımdan.
Hoppa. Hop.
Hoppa. Hop.
Anlamıyorum neden bu buradan 500 tane boru çıkıyor.
İnsan bir şey akıtır. Yani ne akıtmayı bekliyorsun? Alt tarafı pizza yani. Pizzacıdayız. Gitti, düştüğümüz hallere bak. İnternetten bulduğum her yere gidiyorum. Psikopatım ya. Uyarı, yukarı yukarı bana ne? Yukarı yukarı yukarı. Oğlum bu ne demek ya? Hop bir de bam hop hop hop.
Yukarı yukarı yukarı. Yukarıda yukarı hup hup hup. Yukarıda yukarı hup hup hup.
Oğlum çok korkunç gözüküyor. O burada bana ne? Ya.
Arkadaşlar altıma sıçacağım şimdi gelecek.
Aa geldi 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 geldi. Yemin ederim geldi. Yemin ederim geldi. Yemin ederim geldi. Yemin ederim geldi. Havalandırma. Havalandırma nerede? Havalandırma nerede? Havalandırma nerede? Nerede?
Geldik.
Oh oğlum bildirimin sırası mı? Of be. Bu sessizlik ne? Allahu Ekber. Allah.
Ekber. Tıt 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 tıt.
Zıpla.
Zort.
Zıpla.
Aa, elenmedi mi lan?
Nasıl geçtin lan Beren? Ya Beren niye dokunuyorsun oraya?
Ay. <laughs> Ne yazıyor burada?
Crowbar'ı bulun. Crowbar, crowbar. Crowbar nerede?
Bakıyorum.
Aa!
Arkadaşlar.
Bu ne?
Sallandıracağım hepsini. Aha.
O ne oluyor?
Ne oluyor?
<laughs> Aa, crowbar bunun elinde.
Oha arkadaşlar şuna bak.
Bunun elinde. Al. Aldık.
Aldık.
Git şimdi kapıya. La la la.
Kanka alamamışız. Zortingen.
Ver bakayım.
Lan.
Yalan. Yalan.
Nerede?
Ben de.
Bende mi?
Ver bakayım.
Arkadaşlar bendeymiş. <laughs>
İşte bu kadar kolay.
Zaten biliyordum yani.
Ha zaten biliyordun.
Evet.
Sus bakayım. Sus ben biliyordum. Ya oğlum oradaki siyah nokta ne lan? Herhalde güneş.
Aa, gerçekten oyundaymış. Tablette var zannettim. Bak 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 bak. Üf arkadaşlar. Karaktere bak. Edebali'nin karakteri. Turşihan.
Ya turşu değilim ben salata. Neyse bu şakaydı. Hadi ilerle artık.
Turşihan'la salatalık zaten kardeştir.
Au. Zor. Arkadaşlar göremiyorum nerede olduğumu.
Kafana iğne indi Beren. İğnecik.
İnecik. Senin de insin.
O nasıl iniyor?
Senin de indi.
Zıplayarak git Beren. Zıplayarak git. Zıplayarak git.
Tıklayarak gideceğim, tamam, tıklayarak.
Oha! Beren dünyadan aşağı düştün ya. Aa dur. Dur ya. Ol. Anne hadi koş. Hadi koş. Oh.
Oo bayağı.
Hadi. O nasıl geçildi?
Mutfak.
O nasıl girdi bana?
Girdi işte ama yani. Her ihtimale karşı.
Kafana inecek ki ya. Zamanlama berbat.
Zıplayarak gitmen lazım.
Oy!
Senin de zamanlaman berbat.
Allah dur dur dur. Ne oluyor?
Ne oldu?
Zıpladın mı?
Evet.
Önce kafan çarptı. O nasıl oluyor? O nasıl oluyor?
<laughs> Gerçekten arkadaşlar bir saattir geçemiyoruz şu an.
O nasıl oluyor? Koş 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 koş. Beren ne yapmaya çalışıyorsun? Arkadaşlar biz buraya geçelim geliyoruz.
Arkadaşlar.
Aa! 2 saattir bunu geçmeye çalışıyorum. Geçtim ama yani. İnşallah checkpoint'tir. Checkpoint değilse videonun sonuna geliriz. Evet. Bunun olmasını istemiyorum. Oh be. Hoppa. Hoppa. Ne diyor? Yardım et bana ne? Hayır. Düştüm. Beren al. Al artık. <laughs> Neyse tamam.
Aldım.
Aa.
Düştü mü? Yine ben oynuyorum şu an.
Evet yine sen de. Hadi. Hayır. Hadi. Hop.
Şu an Edebali'de.
Ben de. Hadi inşallah geçe.
Hem ben de yine.
Allah düştüm. Yine ben de. Yine ben oynuyorum. Haha. Ay arkadaşlar yanlış yöne gidiyorduk. Şimdi.
Arkadaşlar sadece az bir tane like atın.
Arkadaşlar geçiyordum. Evet arkadaşlar bir şey deneyeceğim.
Evet be.
Bir şey deneyeceğim.
Beren Zortingen oldu.
Şimdi bir şey deneyeceğim. Şu hızlı yere geçeyim.
Dene artık.
O.
Tamam denedin artık. Ya çık şundan da. Ya bir dakika.
Arkadaşlar nasıl yapıldığını anladım ben.
Delireceğim artık. Delireceğim, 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 delireceğim. Burayı geçin, buraya geçin. Bir dakika ben durdurayım. Ha durdurmayayım neyse.
Evet ben burayı buldum nasıl yapılacağını.
Ya gelmeyin be. Kafalara bak.
Kuru kafalar.
Aa düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Hadi be. Oh, gel geç. Hayır, hayır. Hayır. Geçtim. Oğlum çok zordu.
Arkadaşlar şu an
Ziyaretle mi?
ne oluyor arkadaşlar?
Ne oluyor lan?
Bizi lava mı batıracak acaba?
Aa. Aa.
Aa, bizi çarpmasın da.
Hayır.
Sıra bende. He, dur tamam geçmişiz orayı. Hop, dur. Başlıyorum. Evet, parkurumuza başlayabiliriz. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Yanmadık Allah'tan. Arkadaşlar Edebali yanımda yok o yüzden.
%100 yok.
<laughs> Arkadaşlar ben de.
Aa! Ve bırakmıyor tableti. Ay Allah'ım ya Rabbim.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Siz Edebali'nin hiç yüzünü gösterdim Edebali size.
Beren göstermedim onu, bana sor.
<laughs>
Ama göstereceğim. Neyse arkadaşlar. Ya oğlum çıkamadım ya. Neyse bir dakika biz geliyoruz.
Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. 2 saat orayı geçemedik. %100.
Kesinlikle bir saniyede geçtik.
Ya Beren. Bu yol mu? Oradan nasıl geçeyim ben? Oradan nasıl geçeyim ben?
Şimdi bakın nasıl geçeceğim dermişim. Kesin düşeceğim ama hadi neyse.
Neyse.
Bu olmuş.
Hadi atla artık.
Hop.
O nasıl geçtin?
Bilmiyorum. <laughs>
Hadi atla.
Arkadaşlar rastgele atlıyorum işte.
Orası küçük. Orası küçük bak.
Pat.
Orası küçük.
Pat. Pat. Pat.
Orası küçük dedik.
Arkadaşlar. Hayır, hayır,
Ah be Beren.
Ay oha, kafamı vurdum.
Çocuk kafasını vurdu.
Çok büyük.
Ya oğlum bu ne?
Şimdi sıra bende yine.
Ya değil be.
Edebali verir misin bana acaba?
Vermeyeceğim.
Arkadaşım hani.
Hadi be. Ha tamam atladım. Bak ölmeyeceğim.
Şükür atlayabildi.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Ölmeyecek. Ölmeyecek kesinlikle.
Çok yükseğe koymuşlar.
Arkadaşlar yine öleceğim ama hadi neyse. Ne?
Hadi neyse.
Arkadaşlar böyle deyince iyi oluyor. Evet. <laughs>
Evet.
Böyle deyince insanın ölmeyesi geliyor.
Evet çünkü ölmen gerekiyor.
Ters psikoloji. Ters psikoloji uyguluyorum.
Ayaklarım yandı.
Edebali iki kere oynadı, ben de iki kere oynayacağım. Ha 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 ha.
Evet be yani. Heh yine düştün. Heh yine.
Arkadaşlar az önce durdurduk çünkü ben kaç kere düştüm bilmiyorum.
50 kere düştü bu çocuk.
Allah. Arkadaşlar yine bende.
51, 51. Tamam oğlum.
Bir saatten beri bu arada durdurduk. Ve bir saatten beri bunu yapmaya çalışıyoruz. Yine düştüm. Arkadaşlar nazar değdirdiniz yani.
Çünkü kimse videoyu beğenmiyor. Evet kimse videoyu beğenmiyor. Neyse. Ya buraya geçecek de mi devam etsek? Hadi oğlum.
Arkadaşlar video çok uzadı şu an.
Evet ya oğlum 15 dakikalık. 15 dakikada önce çıktık.
Az önce arkadaşlar Grand Mama öyle bir şey oynadık.
Fonu da çektik işte Beren ne var? Eve koş.
Evet işte o 11 dakika bitti.
Lan Beren, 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 Beren. Beren.
Kurtulduk. Şükürler olsun her gün Rabbime.
Bak buradan girmiştik videonun başında. Oğlum akşam olmuş lan.
Evlere koştu.
Hayır ya.
Allah kahretmesin.
Kaçarım lan.
Arkadaşlar şu an hala bizi yakalamaya çalışıyor gıcık şey.
Zıplayarak koş.
Cacık. Bizden cacık yapacak.
Bak oğlum sen bizi pizza yapmayacaksın da biz seni cacık yapacağız. Ama benden iyi cacık olur onu söyleyeyim.
Ne?
Al işte yakaladı. Senin o kıvırcık bıyıklarını yerim ya. Bismillah. Koş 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 koş. Buradan dümdüz. Buradan dümdüz. Buradan dümdüz.
Arkadaşlar şöyle çok korkutuyor insanı şu şey. Gerçek hayatta yaşıyormuş gibi oluyorsun.
Oğlum geç artık.
Ya nereye? Ya yolu gösterin artık ya. Nerede? Abi 2 saattir arıyorum ya. Gel ye ya. Neyse. Şimdi nereden gideceğiz? Bir dakika. Biz şuraya bir geçelim. Arkadaşlar tamam buldum. Buradan full koşacağım. Koş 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 koş. Fenerden koşarsam bana bir şey yapamaz. Bari bir el feneri verseydiniz.
<laughs> Arkadaşlar bu arada oyunun bitmesine çok az kaldı ama adam çok hızlı koşuyor. Fişek yemiş. <laughs> Evet.
Hadi lan hadi. Huh.
Evet arkadaşlar.
Bu adam nerede be? Oh be.
Videonun sonuna geldik.
Evet, yolun sonundayız. Dön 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 dön.
Birazcık oyun oynayalım. Ve uçtuk.
Ah. Ne oluyor oğlum? Dur bir dakika, burası sallanıyor mu? Neyse o zaman böyle.
Arkadaşlar bayağı iyi sallanıyor.
<laughs> Bu ne oğlum?
Kesinlikle gerçekten.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Evet.